Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ve işe gitme zamanı. Biz bu vardiyaya kaç gündür Mehmet? Dün, bugün değil mi? Bu ikinci gün mü? Niye daha çok çalışmış gibi geldi bana? Bugün çarşamba mı? Çarşamba. Ay alışamadık bir türlü. <laughs> Yani ben alışamadım en azından. Erken değil. Yani geç desen geç değil. Böyle bir toparlanamıyorum. Çocukları geçirdim.
Güzel, ben sevdim.
Desen sevdim, ben yok halledemiyorum. Saat beşte uyanmam gerekiyor. Böyle tam e, teşekkürlü bir şekilde kendimi hazırlayabileyim diye. Ne diyorduk? Çocukları geçirdik. Şans diledik. Gittiler bakalım. Oluşum da oradan gelecek işe. Ay bugün de çok çalışacağız gibime geliyor. Hadi bakalım. Boşaltmışlar marketleri, boşaltmışlar. Talan etmişler. <laughs> Baya baya bir iş var. Ne diyoruz? Bizlere kolay gelsin diyoruz. Ve işi bitirdik. Gelir gelmez inanın üstümü başımı değiştirdim. Aldım patileri çıktı. Ay terim bile kurumadı. Ben bu sabah vardiyasını, yani saat sekiz vardiyasını hiç sevmedim. Saat ondan olanı arattıracak gibi geliyor. Ama şimdi biz de daha fazla çalışıyoruz. Yine dört buçuğa kadar çalıştık. Eve gelene kadar beş oldu. İşte üzerimi falan değiştirene kadar çakalı alana saat beş buçuk. Ama eşime dedim gidiyorum dedim, beni hiç bekleme. <laughs> Niye diyor gelmeyeceğim, orada mı kalacağım bu akşam? Dedim bahçede kalıp yani yatabilirim bahçede. Hiçbir şey olmaz. Sabah gelin alın beni. Oh, o kadar yoruldum. İşte tam zamanlı çalışmak bu demek arkadaşlar. Bak bakalım ek işe düşünmeye zamanım var mı? Yani uyumaya bile zamanım yok. Herkes gitti. Biz bir buçuk saat daha fazla çalıştık. Değil mi kızım? Hadi bakalım. Çünkü ayın birinden, yani bu ayın birinden bugün kaçı ya? Üçü mü? Dördüne çalıştık. Üçü olması gerekiyor. Ayın birinden itibaren kontratımız da tam zamanlı. Sağ olsun şefimiz. O yüzden durup saatlerimizi yapıyoruz. Öyle erken eve gitmek yok. Arada bir olacak tabii. Ama fazla yok. Bunlar yine dolandı. Dur bakayım etrafı göstereyim size. Yağmur yağıyor. Evet, size sürprizim var. Yine yağmur yağıyor. Az önce yine yağdı. Şu an yağmıyor ama biz gelirken arabada yağdı. Dur kuzum, dolandınız yine.
Hadi bakalım. Oh, kameranın <clears throat> ellerim boş olacak falan demiştim ya size, kamera aldım falan. Nerede madalyonunu bir de aklıma gelse de taksam. Heh, otluyor benimki şimdi. Biz bahçeye varana kadar saat altı olacak. Bahçeden çıkana kadar hiç bilmiyorum. Hadi yürüyün. Nasıl mutlu oldu çakalın görünce bizi. Beklemiş, geç oldu ya. Alışık saat dörtte. Ne yapayım ya? Yok, bu haftayı bitirsek başka bir şey istemiyorum. Ah, gerçekten hiç beğenmedim bu vardiyayı. Diğer vardiyada evet saat onda da günüm böyle komple gidiyordu. Ama en azından geçe kadar kalıp uyuyabiliyordun. <laughs> Bunda hem günün gidiyor hem uyuyamıyorsun. Bunu da beğenmedim. En güzeli altı, değil mi kızım? Altıdan git, sabahtan bitir işini gel. Oğlum dedi, anne dedi ben çok aç değilim şimdi dedim. Bak oğlum gideceğim ben birazdan, çıkacağım. Çıktım iki saat yokum ha, ona göre. Aç mısınız değil misiniz? Değilim anne. Düşünüyorum akşama ne yapacağım. Bir de bir yemek yapman gerekiyor. Yorgunsun. <laughs> Canın yapmak istemiyor. O da var. Hadi kızım. Spagetti. Ay dedim tamam. yirmi dakikalık iş. Siz spagetti isteyin. Böyle domates soslu falan spagetti yapacağız. Değil mi oğluşum? Annem videolar gönderip duruyor. Geziyor. Annenin umurunda mı acaba? Ha? Benim oğlum ne yapıyor? Hiç umurunda mı o Leyluş'un? Geziyor güzelim Türkiye'yi. Sabah yine göndermiş. Horozu, <laughs> horozları, tavukları göndermiş bana. Sabah erkenden kalkar. O da kalkar böyle erkenden. Çakal or- orada olsaydı şimdi. Tatile giderken, karavanla giderken daha doğrusu çakalı alıyorlar her zaman. Sabah kahvesini içtikten sonra çakallı tur. Hiç bakmaz saat falan. Gezerler. Pufi hadi ama. Aa, görmemiş gibi ot yiyor bu da. Pufi. Bakış. Dur bakayım. Bak. Çakal sen gel bari buraya oğlum. Birini sağa birini sola. Kollarım sündü. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Hiç mi ot görmedin aşkım? Ha? Bizim bahçede de çok var. Hadi yürüyün. Hii, bak görüyor musunuz? Kuzu bu kuzu. <laughs> Ay nasıl mutlu oldu bizi görünce. Kuzu. Ay benim kuzum. Tavşan mısın sen? Nesin sen? Hadi yürü. Hadi bakalım ilerleyelim. İnşallah bahçeye varırız. İnanın yanıma baklava bile aldım. Şimdi yemek yedim. <laughs> Arabada yedim yemeğimi. Yanıma baklavayı aldım. Kahve içerken baklava yiyeceğim. Enerjiye ihtiyacım var kızlar, ne yapayım? Ay ben bunu bozmaya başladım biliyor musunuz? Hiç güvenmiyorum şu an kendime. Gerçekten bu tek öğünü ı-ı, sürdüremeyeceğim gibi geliyor. O kadar çok acıkıyorum ki. Yani bu, bozmadım bugüne kadar da. İşte bugün az önce yedim. Ben bahçeye varana kadar bir saat geçer. <laughs> Şimdi baklava yiyeceğim, düşünün. Ve şeker tükettiğim için hamur, şeker, annem sağ olsun şey oluyor, acıktırıyor. Acıkıyorum yani. Duramıyorum. Böyle tatlı krizi derler ya. İşte yemezsen kriz falan olmuyor. Ama yediğim için idare ediyorum ama edemeyeceğim gibime geliyor. Şimdi aldım baklava kutusunu. <laughs> Böyle bir kaba, saklama kabına koymuştum onu. Ee, tepsiyi yıkadım, topladım. Oh, dedim şu kutuyu da alsam mı yanıma almasam mı? Düşündüm, yeme Zeynep dedim dedim. Ha. Sonra kendi kendime enerjiye ihtiyacım var ve ben bu baklavayı yemek istiyorum, yiyeceğim. <laughs> Bedenine kulak ver Zeynep dedim. Açan canı istiyor. Ye gitsin. Oh, İnşallah yiyeceğiz. Hadi hadi yürü yürü. Pufi. Ay bakar mısınız çiçeklere, bahçelere? Çok güzel ya. Ama yağmaz inşallah. Ben de ince montla. Umarım böyle bir yağmur geçmez üzerimizden. Değil mi aşkım? Ay vlog da çekemedim size bugün. Ama ne çekeyim ki? Hangi ara çekeyim, neyi, neyi göstereyim? Hiçbir şey yapmıyorum değil mi oğlum? Sadece çalıştım. Hiçbir şey yapamadım. Sağlık olsun. <laughs> Çekeceğimiz günler de gelir inşallah. Bugün böyle. Bahçe turu ve bahçe. Ah, yine durduk. Oh, dinlene dinlene gidiyoruz. Hadi bahçede görüşürüz. Geldim bahçeme. Bardak arıyorum. Temiz bardak da kalmamış. Suları da açmadık. Eve götürüyorum ya onları çay bardağında. Kendime bir güzel minik Nescafe yapayım. Ne yapayım? Öyle. <laughs> Ay, ay nasıl yoruldum. Bacaklarım ağrıyor arkadaşlar. Hmm. Bir buçuk saat fazladan çalışınca demek insan yoruluyormuş. Ya. <laughs> Ben diyorum ben niye yorgun değilim? Ben niye yorulmuyorum? Ben niye oturmuyorum? Bak şimdi oturdum mu kalkamam biliyor musunuz? Hiçbir şey yapamam. Ay gerçekten bayağı bir yorucu. Yorucu. Bugün ikinci gün. Eşim dedi ya. Evet ikinci gün bugün. Düşünün. Ve iş de var ama. Çalışıyorum ama. Yani bir buçuk saat fazladan durup da orada sallanmıyorum. Çalışıyorum.
Şimdi bir de gaza gelip daha çok çalışıyorum. Yani <laughs> ay neden öyle yapıyorsam. Yani daha fazla çalışıyorum eskisinden. Değil mi? Hak edelim aldığımız parayı, imzaladığımız kontratları. Hak ederek alalım. Ay ben iyi değilim. Akşam yine uyuyamadım ben saat on birde. Yani on birde son baktığımda. on bire kadar uyama-, uyuyamıyorum ben. Bilmiyorum sebebini. Belki yorgunluktan. Hiçbir fikrim yok. Sizin karşınızda kahve içiyorum. Kusura bakmayın. Oruçlusunuz. Biliyorum. Az kaldı. Ha gayret. <laughs> Bayram geliyormuş. Bir hafta kalmış falan dediler. Yani ne yapayım, içiyorum işte. İçmeyeyim mi? Kızlar söyleyin bana. İçme Zeynep derseniz içmem. Ama beni iftarda izleyebilirsiniz. İftardan sonra. Sahurdan önce. Yok sahur. Sahur sabah kalkıncaydı değil mi? Neyse daha fazla konuşmayayım. <laughs> Batırmayayım. <laughs> Oh, içeyim şimdi kahvemi, bir güzel dinleneyim. Bir soluklanayım. Sonra görüşürüz yine. Birazcık dinlendikten sonra dedim kalk Zeynep. Şu sarımsakları unutmadan toparlayayım. Yine kalmamış sarımsak. Yiyor benimkiler. Ay. Bazılarının kökleri kaldı toprağın içinde. Onlar tekrar sürer <laughs> diye ümit ediyorum. Bazılarını çıkaramıyorum kökünden. Alayım da. Şöyle şöyle. Ay. Tarlamız nasıl çamur, nasıl çamur arkadaşlar. Ama biliyor musunuz? Hafta sonu ha, cumartesi yirmi dört derece, pazar günü yirmi bir veriyorlar ve pazartesi de yirmi üç. Yani hiç yağmur yağmayacakmış. Eşim de şimdi arkadaşlar, iş arkadaşları konuşuyorlar böyle molada. İşte çok güzel olacak falan, artık bir düzelsin böyle mangal falan yapalım diyorlar bahçelerde. Dedim nerede? Her gün yağmur yağıyor. Eşim de açtı telefonundan, ben bir bakayım dedi Zeynep dedi. Gerçekten öyleyse şu çimleri biçmemiz gerekiyor. Ben de cumartesi evdeyiz. Ben de şu e, neydi o? Kulübenin içine girip birazcık temizlik yapmak istiyorum. Suları açtılar dedim ya. İşte eşim de gelirse hafta sonu suyu açsın. Ben ıslak mendiller var ya bu slepini, onlarla yapacaktım. Dedim suya da gerek yok. Bu ıslak mendiller gerçekten çok güzel. Ee, hani onlarla böyle sileyim falan. Yerleri de silebilirim onlarla. Zaten küçücük kulübe, iki adım. Ama sonra vazgeçtim. Sonra ne oldu da vazgeçtim hiç bilmiyorum.
Büyük ihtimal yine başka bir şey yapmışımdır. Ay, anlayacağınız bu hafta inşallah hafta sonu bana bol güneşli hafta sonu dileyin. Yani inşallah artık şu güneşi bir görelim. Yani ben inanamadım da üç gün arka arkaya güneş olacağına. Öyle diyorlar. Bakalım göreceğiz. Ama yarın öbür gün yine yağmur veriyorlar. Tabii bu otlar kurur mu, biçilir mi? Makineyi biliyorsunuz biçemiyor. Böyle püre haline getiriyor. Islak olunca tabii normal. Baklavayı yemedim arkadaşlar, vazgeçtim. <laughs> Canım istiyordu ama dedim Zeynep, şimdi o baklavadan yersen sonra ne yapacaksın? Akşama acıkırsan, sabah uyanıyorum aç. Değil mi? Yeme dedim. Yeme. Aldığım gibi kutuyu gerisi geriye. Baklava falan yok. <laughs> Sade şekersiz kahveye kaldım. Ay, birazcık daha duracağım. İyi geldi. Oturmak iyi geldi. Dinlenmek iyi geldi. Yani işten gelince zaten evde de biraz oturuyorum da. Hani burada gibi değil. İlle bir şey oluyor. Kalkıyorum. Kendime iş buluyorum. Burada şu an iş yok mu? Var. Ama <laughs> zaten yapamayacağım için mecbur oturuyorum. Oh, böyle. Çok güzel video çekiyorum işte sizle. İyi oldu, iyi oldu. Ya iki günümüz kaldı. Atlatalım şu vardiyayı. Cumartesi pazar evdeyiz. Haftaya sabahçı. Yaşasın. Rahat rahat her şeyimizi yaparız. Bunları temizlemedim ama ben bunları niye koydum poşete? Neyse, otomatikmen. Şunları bir güzel temizleyeceğim şimdi. Eve çöp götürmeyelim. Pufi, aşkım. Nasıl güzel güneş çıktı arkamda. Bakın arkamda güneş var. Çok güzel. Hemen çevireyim. Oh, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakın Pufim nerelerde. Çakalım da burada. Pufi'nin artık mamasını kolluyor orada, bakalım. Bir şey bırakmış mı? Hep yiyecek bir şeyler arıyor. Öyle. Hadi bakalım. Kahve içmeye devam. Pufi, ne var orada kuzum? Hah, orada ne var? Evet, bakın burada ot, kurumuş otlar. Ha, şu trampolin vardı ya orada. Şu, şu vardı. O yüzden yeşermemiş. Şimdi burası kurur. Ama ufaktan ufaktan püskürtüyor yağmur ama. Yağmıyor diyorum ama. Yağıyor ufaktan ufaktan. Neyse, o kadarcık olsun. Bizi ilgilendirmiyor. Geldik artık. Biraz daha dinleneyim. Gidelim eve. Evde de işlerimize bakalım.
Ve eve dönme zamanı. Saat yedi oldu arkadaşlar. Ama nasıl iyi geldi. Nasıl iyi geldi bahçeler. Ay kuşları duyuyor musunuz? Şurada bir kuş var. Nasıl ötüyor? Bakın şu bir dede var burada demiştim ya, bir Rus dede. O e, tatile gidince bahçesine ben bakıyorum, çiçekleri koymuş adam. Var ya, iki değnekle kaza geçirmiş. Yani bacakları tutmuyor. Çok zor. İnanın bahçesinin çiçeklerini sürüne sürüne yapıyor. İşte insan bir işi severek yapınca hiçbir engel tanımıyor ya. Böyle hayranlıkla bakıyorum adama. Gerçekten yetmiş yaşında, sabah akşam bahçesinde. Oh, biz de gidelim bakalım. Çakalımı da bırakayım. Eniştem kaldırmış evi. <laughs> Ablamla haberi yok. Ablam sanıyor ki onu bekleyecekler banyoyu. Küvet vardı onların banyosunda da. Yani bu da normalde Almanya'da bütün banyolarda böyle küvet falan var. İstemiyorlar, onu çıkaracaklardı. Duş kabin yapacak. Ama ablam gelince yapacak diye anlaşmışlardı. Ben çakalı almaya gittim ya, unuttum sizlere söylemeyi. Bir girdim, başlamışlar. Ablam gelince artık kafasını tutar. Şimdi kamerayı kapatayım. Şunları bir tutayım. Çünkü medeniyete girmiş bulunmaktayız. Benimkiler biraz medeni olmadığı için. Hele, hele Pufi. Hadi yürüyün. Çakal bu taraftan. <laughs> Küveti çıkarmış bile. Bugün başlamışlar. Ay bakar mısınız? Hmm, burada da böyle Allah'tan şurasını kaplamışlar da merdivenlere falan pislemesinler. İkinci katta olduğu için banyo. Kuzum, çakalı bıraktık. Hadi gidelim evimize. Gidelim. Yemeğimizi yapalım. Duşumuzu alalım. Değil mi? Yarın yine iş. Ay. Ha. Burada ne var? Ha, çöpler. Kırık. İşte komple şimdi o ne denir ona? Duvarlarda yerde olan taşlar var ya. İşte onlar da komple değişecek. Mecbur. Ablama da sürpriz olur gelince. Ve üç porsiyon <laughs> makarna. Kız bu neydi? Spagetti. Bir tane sos. Kendi yaptığım soslardan. Biliyorsun domates, biber, sarımsak, havuç. Kendim yapmıştım bir de. Hmm, bazilikum. Ay bazilikum neydi? Fesleğen. Yanlışsam düzeltirsiniz zaten beni.
Fesleğendi galiba bazilikum. Hazırlamıştım makarna sosu. Biliyorsunuz Barilla'ya rakip olarak <laughs> kendi soslarımı kendim hazırlıyorum. Geldim şimdi yemek yapma zamanı. Ay gerçekten bahçe muhteşem. Yani çok iyi geldi bana. Ben işten sonra oraya mı gitsem? Evde oturmuyorum ya arkadaşlar. Yoruyorum kendimi. Orada mecbur böyle oturdum. Tabii temiz hava falan. Tüm yorgunluğum gitti. Gerçekten fabrika ayarlarıma döndüm. Ne yaptık? Eve geldik. <laughs> Sil süpür. Şimdi dedim hadi koyayım şunu. Yesinler. Daha duş alacağım. Oh, oh bir de üşüdüm. Bir de soğuk. Nasıl yirmi dört derece veriyorlar cumartesini hala bilmiyorum. Ve aynı zamanda bir poşet ekmek alayım. Başka ne var burada? <laughs> Bakayım. Kaç kere iniyorum ben biliyor musunuz? Bir onu alayım bir bunu alayım derken. <gasps> Mişo gelmiş. Oğlum. Ne yapıyorsun sen burada? Çok sever. Gece bağırıyor kapıyı açın ineceğim diye. Böyle bazen kapıyı kapatmıyorum. Aralık bırakıyorum ki böyle bir evi dolansın. Aşkım ya. Bakar mısın şuna? Görüyor musunuz nerede? Görüyor musunuz? Güzel oğlum. Ne yapıyorsun burada sen? Evet, ekmek, makarna. Yemek yapacağız şimdi. Evet, sen ister misin? Ben makarna yemem de. Ben oğluşumu doyurdum. Çorbasını verdim. Kuru maması zaten her zaman var. Sorun değil. Değil mi kuzum? Öyle arkadaşlar. Zaten şunu yapıyorum. Sonra duşumu alacağım. Ve böyle biraz saçımız kuruyana kadar, uykumuz tamamen gelene kadar <laughs> oturacağız. İnşallah erkenden uyarız. Güzel bir dinleniriz. Sabah biliyorsunuz kızım yüzünden, kızım yüzünden değil, kızım gidecek diye kendi yüzümden <laughs> yine uyuyamadım. Sınavı çok iyi geçmiş çok şükür. İyi geçti anne dedi. Tabii ki sonuçları bilmiyoruz ama o ne yaptığını kendi biliyor. İyi geçti dediği her sınavı almıştı bugüne kadar. Umarım başarılı olur. Son yılı üniversiteyi de bir bitirsin. Bakalım hayat daha neler getirecek. Tabii okumaya devam edecekmiş. Yani üniversite bitti diye okul hayatı. <laughs> Yani anlayacağınız Zeynep Hanım daha çok çok çalışması gerekiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.